Dostlar merhabalar. Ee, bugünkü videomuzda bir N F T projesini inceleyeceğiz beraber. Ee, projeyi ben e, aslında Ozi'den gördüm. Twitter'da Ozi e, diye bir hesap var, bilirsiniz. E, severek takip ediyorum kendisini. Ozi'de gördüm. yirmi Ocak on beş veya on yedide görmüş olmam gerekiyor. Bir çekiliş düzenledi. Projeyi gördüm, inceledim. Ee, ilk satış aşamasıymış o gördüğüm benim. Ee, sonra birkaç gün önce bir tane N F T takip eden bir arkadaşım var. O paylaştı benimle, böyle bir proje var çok ilginç diye. Ben de merak ettim. Biliyorsunuz ki ben e, siber güvenlik alanında uzun zamandır araştırma yapıyorum. Bu projede biraz cyberpunk kafasına yakın olduğu için ilgimi çekti açıkçası. İşte baktım, inceledim. Web siteleri çok güzeldi. Ondan sonra çizimleri çok güzeldi, farklıydı. Ee, yirmi üçünde satılan N F T'ler, e, yirmi, pardon, yirmi üç Ocak'ta satılan N F T'ler OpenSea'de listelenmiş. Fiyatlarını da görüyorsunuz. Floor fiyatı, e, tekrar güncelleyelim siteyi, bakalım kaç olmuş, değişmiş mi? Floor fiyatı sıfır beş şu anda. E, whitelist fiyatı projenin sıfır iki Ethereum olacak. Yani şu anda listeli N F T'ler iki buçuk x yapmış durumda. E, bu önemli tabii ki. İlgimi çekti bu durum. Ee, sonra gittim Discord gruplarına katıldım. Discord'dan bir tane yöneticisine mesaj at-, mesaj attım. Dedim böyle böyle Türkiye'de ben işte yatırımcıyım, video çekiyorum, YouTube vesaire, Twitter'da paylaşım yapıyorum. Bir kitlem de var. E, projenizi de çok beğendim. Dedim konuştuk, ettik, sohbet ettik. Ya, çekiliş yapmak ister misin dedi. E, takipçilerine whitelist verebilirsin dedi. Ben de dedim olur ama ben de whitelist isterim dedim. Bana da bir tane vermeniz gerekiyor. E, tabii neden olmasın dedi. Bunun üzerine projeyi daha fazla araştırdım. Bir video çekmeye karar verdim. Ee, bir de bu durumu gördükten sonra floor fiyatının gerçekten, e, whitelist fiyatının şu anki whitelist fiyatının üstünde olmasını olduğunu gördükten sonra daha fazla ilgimi çekti. Bu önemli bir şey benim için. Ee, bütün N F T yatırımcılar için önemlidir. Bir de projede farklı, e, özellikler var bir N F T projesine nazaran. Yani sıradan biz N F T yaptık, resmi koyduk, buraya yükledik gibi bir durum yok. Ekstra avantajları da var projenin. Projenin GitHub, e, Gitbook, e, sayfasına baktım, inceledim. İşte bu ilk satışta, e, tanımladıkları ve ilk satışta almaya, alım yapmaya hak kazanan kişilerin kriterleri. Alt tarafta oluşturma var. Burada işte on-chain, e, parçalar sayesinde, e, kendi özgün, e, şey diyor, kendi özgün, e, parçalarınızla birleştirip, e, kimliğinize işte ve özgürlüğünüze, e, önem veriyoruz. Önem verebilirsiniz. Değer verebilirsiniz diyor. Pardon. E, böyle bir kısım var. Crafting, oluşturma. Ondan sonra burada, e, bahsetmek istediğim işte gaz işçiliğinizle parçalarınızı birleştirerek, e, Modanızı tan- yeni bir moda oluşturup bunu tanıtabilirsiniz diyor. İşte marketten parçalar mı aldınız? Ondan sonra diğer kısımda e, bir onur ödülü mü aldınız oynadığınız oyunlardan? E, bunları Twitter'da veya Discord gruplarımızda şuradaki hashtag kullanarak paylaşabilir, kendinizi övebilirsiniz, ön plana çıkarabilirsiniz diyor. Ama aslında bu projeye değer vermemin bir diğer nedeni Immutable e, Layer iki çözümünü kullanması. Bu şu demek, Ethereum pahalı biliyorsunuz ki. Ethereum pahalı olduğu için e, şimdi Ethereum üzerine yeni Layer bir ve Layer iki çözümler gerçekleştiriliyor, geliştiriliyor. Bu Immutable e, bir Layer iki çözüm. E, bu Ethereum üzerindeki N F T'leri düşük fee ile, düşük gez ücretiyle, hatta sıfır gez ücretiyle ve güvenli bir şekilde e, işte saniyede dokuz bin transaction'a kadar işlem yapabilmeyi sağlayan bir Layer iki çözümü. Bunun getirdiği avantajlar var. N F T'yi alıp satmanız çok kolay. Fee ödemiyorsunuz. Yoksa OpenSea'de Ethereum üzerindeki bir N F T'yi e, satışa çıkardığınız zaman yüz elli iki yüz dolar gibi bir e, Ethereum ödemeniz gerekiyor. Ya bu çok fazla. Herkes için çok kabul edilebilir rakam, rakam değil. Ama bu proje bu altyapıyı desteklediği için, Immutable zincirini desteklediği için önemli. Ya biliyorsunuz ki bir de son dönemde ben özellikle Starknet üzerinde Starknet projesiyle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Immutable'da Starknet'in StarkEx altyapısını, e, makinesini kullanıyor. E, motorunu kullanıyor diye desek daha doğru olur. Ya bu da ilgimi çekti. Çünkü Starknet bir e, proje çıkarırsa eğer, e, bir token coin çıkarırsa eğer, büyük ihtimalle Immutable işte kullandığı, daha önce de yazmıştım bunu, Diversify, ondan sonra ne var? D X D Y gibi platformları kullananlara bir airdrop dağıtımı gerçekleştirebilir. Bu da ilgimi çeken bir diğer nokta. Ya bu zinciri de kullanmış olacaksınız. Bu çözümü de kullanmış olacaksınız, kontratı. Ya bunun dışında projede ekstra özellikler var. Mesela ben anime dünyasını çok fazla takip ederim. Üniversite yıllarımda anime dergilerde okuduğum oluyordu. Okuyordum, çok seviyordum. Bir anime e, çizgi romanı çıkaracaklarını söylüyorlar. Bunlarla ilgili de bazı çizimlerden görseller paylaşmışlar. Bu önemli bir şey. Yani biz çıkaracağız demek yerine çizimler paylaşmak ve bakın biz bunu yapabiliriz algısını oluşturabilmek önemli bir şey. Ya bunun dışında bir oyun yapacaklarını, bu oyun sayesinde oyna kazan metoduyla para kazanabileceğinizi oyun oynayarak, Ondan sonra ilerleyen zamanlarda e, bir e, governance token çıkaracaklarını gördüğünüz gibi söylüyorlar. Bu tokenları da büyük ihtimalle N F T sahiplerine verirler. Ayrıyetten oyun launch döneminde yeni ödüller dağıtabilecek, dağıtabileceklerini de burada belirtmişler. Bunlar tabii ki de N F T sahiplerini e, etkileyen, yatırım yapmalarına e, ön ayak olan şeyler. Bunlar tabii ki de hoş şeyler, güzel şeyler. Bunları gördüm. Daha da ilgimi çekmeye başladı. Ondan sonra işte bazı yayın organlarında, kanallarda yapılan paylaşımlar vardı. Ee, onları gördüm. Mesela Cointelegraph'ta bir, e, bir paylaşım yapılmış projeyle ilgili. Ee, yanılmıyorsam şuradan bulabiliriz. Ee, Medium sayfalarında bir paylaşımları vardı. Onu, o dikkatimi çekti. Ee, nerede zaman paylaşmışlardı onu? Evet. Mesela Miami'de bir etkinlik düzenlemişler. Ee, N F T bu projeye destek verenlerle, bu proje sahipleriyle ilgili. Burada bir e, gece düzenlemişler, bir parti düzenlemişler. Kore'de bir parti düzenlemişler. Zaten Kore, e, Koreli bir ekip tarafından proje geliştiriliyor. E, bunlar ilgimi çeken şeyler. Tanıtım videoları çok e, etkileyiciydi. E, eğer vaat edilen şeyleri yapabilirlerse gerçekten ilgi çekebilecek bir proje ilerleyen zamanlarda. Anime N F T'si son dönemde gerçekten, e, değer kazanan, değer kazanmaya, e, devam eden bir, e, alan. E, bunu zaten biliyoruz. E, N F T'lerden de çok dönem, kısa dönemde, son dönemlerde iyi paralar kazananlar oldu. E, bu da benim daha fazla ilgimi çekiyor. Çünkü sonuçta hepimizin, e, bu piyasada bulunma nedeni para, kazanç elde edebilmek. N F T ile de kazanç elde edebileceksek bunu da kovalamamız gerekiyor. E, ben çok yıllar önce yapmıştım N F T yatırımı. Çok cüzi bir miktara saçma sapan bir görsel almıştım. E, ama şu son dönemde N F T furyası çok fazla patlamaya başladı. E, bunu da takip etmekte fayda var. Ondan sonra web siteleri çok ilgi çekici. Hatta ben en çok web sitelerini beğendim açıkçası. E, web siteleri, e, insanla, insanda ilgi uyandırabilecek seviyede. E, bu yüzden, e, ben de biraz araştırmak istedim projeyi. Projede başka avantajlar da var. Mesela aldığınız N F T'leri burada gördüğünüz gibi itemler alarak, parçalar alarak bunları N F T'lerinize ekleyip N F T'lerinizi geliştirebiliyorsunuz. Bu çok güzel. Bir metaverse dünyası oluşturduklarını söylüyorlar. Bir sanal bir cyberpunk dünyası oluşturup bu N F T'lerin de orada kullanılabilir bir durum olacağını, e, yazmışlar roadmap'lerine proje. E, bu da önemli. İşte göz rengi, saç, pardon, göz rengi, yüz şekli, yüz maskeleri, ondan sonra saçlar var. Bu gibi ek, e, itemlerle N F T'nizi geliştirebiliyorsunuz. Bunlar e, bir N F T için ekstra özellikler. Çünkü bildiğiniz gibi çoğu N F T projesi biz bir görsel yaptık. Bu görseli yükleyelim. E, işte N F T olarak insanlar alsın. Sadece çizimlerimize önem verin. Veya ne bileyim biz görsel yaptık. Görsel alın, token alın gibi sadece bunları vaat edebiliyor. Çok ciddi fiyatlara da ücretlere de çıkabiliyor e, bu N F T'lerin fiyatı. E, anime zaten dünyada kabul görmüş bir alan. Anime N F T'si ve bunun bir de siber punk kafasıyla e, entegre olması benim çok fazla ilgimi çekti açıkçası. Ben de bir whitelist çekilişi açtım e, Twitter hesabımda. Kazanırsanız proje burada. Almak isterseniz alabilirsiniz. Yok biz beğenmedik derseniz isterseniz whitelist'i kazanın. Yatırım yapmak veya N F T almak zorunda değilsiniz. Kimsenin böyle bir zorunluluğu yok. Bir çekiliş yaptım. Ee, umarım almak isteyenlere, yatırım yapmak isteyenlere çıkar, bir işe yarar. Zaten e, kesinlikle almalısınız gibi bir şey söyleyemem. Asla. Ben sadece böyle bir N F T projesi var. Bunu tanıtıyorum. İster yatırım yaparsınız, ister yapmazsınız. İster bu videoyu beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bu tamamen sizin şahsi kararınız. Çünkü kimsenin e, hakkına girmek istemem. E, ama whitelist çekilişi yaptım. Kazanırsanız alım yapabilirsiniz. Yok istemezseniz de sadece N F T'yi ka-, çekilişi kazanmış olursunuz. Belki bir arkadaşınız alım yapmak ister. E, ona verirsiniz hakkınızı. O tamamen sizin bileceğiniz iş. E, zaten diğer N F T çekilişi yapanlar da aynı şekilde. Bu projenin birkaç tane daha çekilişini yaptılar, görüyorum. Onlar da aynı şekilde kazanırsanız alma gibi bir zorunluluğunuz yok. Kazanırsınız. Size bu hak verilir. Siz değerlendirirsiniz veya değerlendirmezsiniz. Ama, e, eğer benim yatırım yapma gibi bir planım var. En azından kendim için konuşabilirim. Birçok N F T yatırımı yaptım. Bazısından zarar ettim. Bazıları hala duruyor. Çöp oldu. Ne bileyim, bazısı karla, e, çıkardım elimden. Avalanche'da birkaç tane projeyi çok ciddi karla sattığım oldu. Ya, bu da sonuçta bir token. N F T de zaten bir görsel token. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Değerlenir, fiyatı çıkar veya düşer. Ya bunlara çok fazla mana yüklemeye gerek yok açıkçası. E, biz sadece para kazanmak için furyaya ayak uyduruyoruz. Yoksa başka bir amacımız yok. E, bütün karar, yatırım yapıp yapmama kararı da tamamen sizin elinizde. E, ama proje bu şekilde. Siz de detaylıca inceleyebilirsiniz. Buradaki floor, e, rakamı, miktarı çok iyi N F T'nin şu anda. E, en düşük fiyatlı N F T, yani ö-, önceki satılanlardan daha kutu halinde gördüğünüz gibi açılmadı bunlar. Açılacak. E, zamanı günü geldiği zaman.
En düşük fiyatlısı şu anda sıfır aldı. Tabii ki bu N F T'lerin içerisinde nadir olanları var, özelliği değişik olanları var. İşte pahalı olanlar olacak, ucuz olanlar olacak. Ya bu projeye, koleksiyona yatırım yapmak isteyen belki ünlüler olacak, belki ee, destekçileri olacak. Bunları bilemeyiz. Yatırım da zaten böyle bir şeydir. Ee, ben sadece size projeyi elimden geldiğince bilgim dahilinde anlatmaya çalıştım. E, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. E, videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.